Hani ne diyordu Şeyh Galip? Hoşça bak zatına ki zübde-i alemsin sen diyordu. Zatına, kendine iyi bak. Aslında birbirimize diyoruz ya, kendine iyi bak. Ama öyle değil bakın. Zatına hoşça bak. Şeyh Galip'in ifadesi bu. Zatına hoşça bak. Çünkü sen zübde-i alemsin, alemin özüsün. Şimdi zatımıza hoşça bakmak meselesi, hani böyle yememize, içmemize dikkat etmek, yatarken üzerimize açık bırakmamak olmamalı. Öyle değil mi? Yani zatımıza hoşça bakmak meselesi kendimize Allah'ın bize yüklediği manayla, değerle bakabilmek olmalı. Nasıl bir değer yüklemiş Cenab-ı Hak sana? Onun sanatı olarak, onun en kıymetli sanatı olarak sana nasıl bir değer yüklemiş? Bu değeri idrak ederken, şimdi bu değer insan mahiyetinde var. Bu değer insan mahiyetinde bir gizli hazine olarak var, bir mevhibe olarak var. Biz ona ne diyorduk hatırlayacaksınız? Potansiyel derinlik diyorduk. İnsan mahiyetinde böyle bir potansiyel derinlik var. Ama bu ilem eyyuhel aziz okumasında biz bunu akıl üzerinden de ele alıyoruz. Yani aklı biliyorsunuz, aklı küçümseyenler var, aklı yüceltenler var. Mesela tasavvuf geleneği aklı biliyorsunuz belirli bir mertebeden sonra tarikat geleneği içerisinde aklı geride bırakıp kalple yolculuğa devam ediyorlar. Ya da felsefe geleneğine baktığınızda onlar aklı yüceltip onu hatta zikrettiğim gibi aklı vahyin önüne geçiriyorlar. Şimdi bunlar ifrat ve tefrit tavırlar. İkisi de yanlış. Doğru olan şey aklın kuşatıcılığını idrak edip onun semalarda cevelan edebilecek, hem makro alemde hem mikro alemde yolculuk edebilecek mahiyetini idrak edip aklı yüceltmek ama onu vahiyle terbiye etmek aklı. Onu kalbin terkisine vermek. Kalp padişahtır biliyorsunuz, kumandan olan kalptir. Eğer kalbin terkisine verilirse akıl biliyorsunuz, o da ilhamlardan, kalbin ilhamlarından beslenebilir hale geliyor. Bunu konuşmuştuk biliyorsunuz. Aklı meat, aklı meaş olmak üzere Gazali'nin iki çeşit akıl tanımı vardı. Ne yapabiliyor? O zaman fiziğin kurallarıyla düşünen o akıl bir de metafiziğin kurallarıyla düşünmeye başlıyor. Aklı turabi, aklı semavi ayrımından da bahsetmiştik. Aynen onun gibi böyle fiziğin kurallarıyla sadece düşünmekten çıkıp metafiziğin kurallarıyla da düşünebilir hale geliyor. Şimdi akıl böyle bir akıl. Yani bütün bir hani üstadın açtığı yolda biliyorsunuz, üstadımızın yolunda Buna üstadımız ubudiyeti külliye diyor. Ubudiyeti külliye ne? Hiçbir istidadımızın, hiçbir efendim mevhibemizin geride bırakılmaması. Ne diyordu Bediüzzaman Hazretleri? Kalp diyordu. Kendisi bir kumandan, askerlerini bırakıp da tek başına yolculuk ederse bu kalp için bir iftihar vesilesi değildir diyordu üstadımız. Ne yapacak kalp? Evet, kalp bir kumandan ama bütün askerleriyle beraber miraca doğru yürüyecek. Efendimizin miracının özelliği oydu, sahabe velayetinin de özelliği oydu biliyorsunuz. Bütün istidadımızla, zahir, batın, bütün duygularımızla insani kemalata doğru yürüyebilmek, yani aklı asla geride bırakmamak. Efendimizin miracı bunu tanımlıyor, sahabe velayeti bunu tanımlıyor. Biz sahabe velayetine ne diyoruz? Velayeti kübra diyoruz, ubudiyeti külliye diyoruz. Ubudiyeti külliye, bütün mevhibelerimizi insani kemalat ufkuna doğru hareket ettirebilmek ubudiyeti külliye, aklı asla geride bırakmamak, bedeni bile geride bırakmamak. Bırakın aklı, şu bedene ruhumuzla beraber miraç ettirebilmek. Beden ve ruh, kalple akıl beraber yolculuk ettirebilmek. İşte öyle olunca bütün bir kainatı alıyor akıl, getiriyor kendi kalbinin odacığında, kendi aklının odacığında onu misafir ediyor. Bütün bir alemi bir karpuz gibi avuçlarının içerisinde akıl tutabiliyor ya da bir damlanın, bir katrenin içerisine girip o bir deryaymış gibi onda yolculuk yapabiliyor.